Hangi beat'i okusak ki? Dümdüz type beatlerden gidelim arkadaşlar. Bakın. Bu beat denk geldi. Yo yo. Gece gene tehlikeli. Çok mu hızlı oluyor ya? Gece gene tehlikeli. Ah. Ah. Gece gene tehlikeli ve beklenip devriyeler geziniyorken eğleniyoruz. Seni deli eden ne ki benim yerimde mi olmak istiyorsan hemen verelim şu kitleleri beni yere serip geber. Aa, yeterli mi kelimeler eleştirip gelir beleş dinleyici yeni trendlerin peşinde koşuyor delik deşik geceler. Uzaklaş bu deli gelip seni zehirlemeden. Kelime oyunu yok enine boyuna ta setine budu ne ka unuttum konu ne ha ha. Unutma her şeyin sonu var var. Müziğim gerçeğin yolunda bir gece uyanıyorum. Bir otel odasında fahişeyi duyamıyorum ve ona sulanıyorum. Mideniz bulanıyor mu ne yapayım duramıyorum. Kalbimi İzmir'de düşürdüm onu bulamıyorum. Puh duygusalım bu ara. Geçmişimle kaçıyor hep uykularım bu ara. Yoruluyorum çarpıyorken yumruklarım duvara ve bana sökmüyor Tanrı'dan duydukları numara. Cinayetin bulguları bulanık. Bu değildir umdukları umarım. Bulduklarım kuramım uzadım vurup dumanı şu kanım kurur umarım. Onu ufak kuruntularım bir tuzak kurup uçalım uzanıp pusu kuralım adını unutturalım aranıp umut bulalım. Nasılsa kuracak bir çoğu yanılıp yamulalım oyunu bozup uyanın sonunda soyut bunalım. O yaşamak ne mümkün, hafızamı kaybediyorum sürekli çünkü. Yaşamak ne mümkün. Hey, hey. Bu en deli halim, üretelim de yürüsün bu rap işi bari. Ama sizin kurduğunuz düzen için hayır. Hepiniz akıllısınız bir benim enayi, değil mi? Bu en ölü halim, Lucifer'ı ediyorum düelloya davet. Çoğu için benim de müebbetlik hain. Otorite sevmiyorum hükümette dahil dahil. Başa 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 sarıyor. Kaderle tek kalem aç yapıyoruz atan alıyor. Bunu yaşa yaşa yaşamadan alamadı yol hiçbiri. Burada yol almak bile zaman alıyor. Silahım taramalım yok, kutumda paralarım yok. Sanırım çabalarım boşadıktan anlatamadım size bir bok yok. Anlatırım anlamasın çok zor. Kafam atıyor bitch. Bilmiyorsan öğren. Cahillik hep kazanır ve idiotlar ölmez. Ama hazır bunun için defterimde sözler. Kaybedersem sorun değil ezberimde verse'ler. Ceplerimde öğütler. Dinlemiyorum hiçbirine dertlerimi göster. İçimdeki pislik yine dişlerini göster. İsimsiz bir piçin işi bu. Yapmasam da düşmüyorum gözden gözden. Nasıl iyi mi? Yetmediyse yazıp biraz daha asılayım mı? Basma kalıp kafalarınız azılıp bitsin. İlgilendirmesin sizi görüşüm ve dinim. Basit basit yazıyorum artık nasip değilmiş. Evimdeki duvarı kemirdim asitliydim. Daraldığım zamanlara derinlere indim. Gözlerimi açtığımda kendimde değildim. Birazcık bilinçsiz ve işsiz biriydim. Hevesim kırılmıştı bitmiş gibiydim. Arıyordum içimdeki iyilik meleğini. Kutuptaydım sanki ama giyinik de değildim. Şu anda hazırım. Siz de hazırsanız giyinip geleyim mi? Şu anda hazırım. Siz de hazırsanız giyinip geleyim mi? Ey. Bu beat güzelmiş, sevdim.